Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bakar mısınız güzelliğine? İki renk olarak çalıştım. İnanılmaz kolay ve çok gösterişli şahane bir örgü modeli. Arkadaşlarım ön yüzü bu şekilde. Bakın arka yüzü bu şekilde. Şahane bir örgü modeli. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim bu güzel model. Başlayalım inşallah hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar zincir sayımız beş ve beşin katları. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şu şekilde bakın. Bu modelde başta ne yaptıysak sonda da aynı işlemi yapıyoruz. Dolayısıyla bu zincir sayısını ayarlarken arkadaşlar tek sayı olmalı. Yani bir, iki tane ama sonda da bunu yapacağımız için üç, yani üç tane olması gerekiyor. Hatta bakın şu şekilde sayalım. Ben ne kadar zincir çekmişim? Çünkü aralarda beş tane boşluk bıraktık bu işlemi çalışmak için. Bakın beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş taneden yapmışım. Yani kırk tane yaparsam eğer burada kalıyor örneğimiz. Başta trabzan olduğu için sonda da bunun olması mantıksız. Dolayısıyla beş zincir daha çekiyoruz. Bu şekilde anlatmak istedim. İnşallah doğru anlatabildim. Şimdi arkadaşlarım benim için on beş tane yeterli. üç tane zincir çektim. Dördüncü zincirin üzerine bir trabzan. Bu şekilde ilk sıramızı trabzan olarak çalışıyoruz arkadaşlar. Zincir sayısını ayarladıktan sonra birinci sıramızı tekrar trabzandan sonra saymamız gerekiyor. Biraz evvel anlattığım gibi arkadaşlarım, üzerine örnek çalışacağımız için dolayısıyla örneklerin tam denk gelmesi adına trabzanları sayarsak daha garanti olacaktır. Evet. Şimdi ben on beş zincir çektim. Hemen bittikten sonra tekrar saymak istiyorum. Son zincirime de bir tane yapmak istiyorum. Hemen sayalım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. iki, bu zincirimizi de sayıyoruz. Yani sayıya dahil ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi oldu arkadaşlar. on yedi tane olduğu için ben iki tanesini hemen söküyorum.
Bu şekilde tam on beş tane olması gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bakın ilk trabzanımın tepe noktasına bir trabzan. Tekrar ikinci trabzan, diğerine dördüncü trabzan, diğer trabzanın tepe noktasına da bir trabzan. Zinciri de dahil ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi arada yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burada arkadaşlarım beş tane atlamam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane atlıyorum altıncıya. Bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan ve bu kenar zincirime de beşinci trabzanı çalıştım. Bakın bu şekilde tam sayıya ulaşmış olduk. Şimdi arkadaşlarım hemen diğer rengime geçiş yapıyorum. İpimizi koparmadan çalışıyoruz arkadaşlar. Bu modelin şöyle öyle bir güzel tarafı var. İpimizi kesmiyoruz. Bakın. Hemen diğer rengime bir, iki, üç tane zincir çektim. Diğer ipimi şu şekilde toparlıyorum. Bu ipimi de arada yürüteceğim arkadaşlar. Bakın. Birinci değil, ikinci. Trabzanın üzerine bir trabzan. Çünkü bu zincir sayımızı temsil ediyor. Buradaki trabzan iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı çalıştım aynı şekilde. Hatta şunu arada keselim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada yapacağım işlem bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim arkadaşlarım. Bu alt sayıda trabzanları bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanım var. bir, iki, üçüncü yani tam ortadaki trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Buradaki trabzanıma geçiş yapıyorum. Tekrar beş tane trabzan. iki, üç, dört ve beş. beşinci trabzanımı da tamamladım. Ve bu ikinci rengimin sırasını bitirmiş oldum. Bakın bu ipimi burada bırakıyorum. Hemen bu taraftan buradaki üç zincir olan kenar zincirimin üçüncü zincirine bu şekilde geçiş yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanıma bir, iki, üç ve dört. Kenar zincirimi de sayıya dahil ettim. Toplamda beş tane trabzanım oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın şu sırada trabzandan sonra çalıştığım sıranın aynısını yapıyorum. yedi zincir, tığın üzerini sardım. Hemen trabzanın üzerine bakın. Tekrar beş tane trabzan yapıyorum. iki, üç, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan. Bakın burada da en son trabzanımı çalışacağım. Bakın bu şekilde hemen diğer rengime geçiş yaptım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar buradaki beş trabzanı aynı şekilde yerine getiriyorum. Bakın. bir, iki, üç ve dört. dört tane trabzan, kenar zincirimle beş tane. Şimdi altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi tığımın üzerini sarmıyorum. Bakın. Buradan tığımı geçiriyorum. Bu en alttaki şu pembeye geçiş yaptığım boşluğuna bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Hemen tekrar buradaki beş trabzanımı yerine getiriyorum. iki, üç, dört ve beş. Bakın bu sıramı da tamamladık. Bakın şu şekilde şu görüntüyü elde ettik arkadaşlar. Evet. Bakın şimdi bu ipimi burada bıraktım. Bu köşede olan ipime hemen geçiş yapıyorum arkadaşlarım. Buradaki üç zincir olan boşluğuma hemen bir, iki, üç tane zincir. Hemen trabzanlarımı aynı şekilde yerine getiriyorum. üç, dört ve beş. beş tane trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Tığım üzerini sardım. Hemen buradaki beş trabzanımın üzerine ilkine geçiş yaptım. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani hiçbir işlem yapmadan sadece trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Tekrar diğer rengime geçiş yapıyorum bu şekilde. Bakın şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem, bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu trabzanı atlıyorum. Hemen diğerine iki, üç, dört ve beş. Çünkü kenar zincirimizde sayıya dahil ettik arkadaşlar. Şimdi altı zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Bakın şimdi burada yapacağım işlem arkadaşlar, bu kez ön yüzünden. Yani ipi koparmadığımız için hangi sıraya denk gelirse bu altı zincir yaptığımız, yani şu krem rengiyle çalıştığımız işlemi hangi sıraya denk gelirse biraz önce arka yüzünden ön tarafa doğru şu işlemi çalıştık. Şimdi ön yüzünde ipimiz bu tarafa geldiği için bakın şu alttaki zincir boşluğuna bir sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani hangi tarafa denk gelirse yeter ki şu ön kısımda şu görüntü oluşsun. İpi koparmadan çalıştığımız için arkadaşlar hangi tarafa denk gelirse o yüzden çalışıyoruz. Yani o taraftan çalışıyoruz. Evet, beşinci trabzanımı da yaptım. Bakın ipimi burada bıraktım. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde güzel bir görüntü oluştu. Dilerseniz bir sıra daha yapalım. Hemen üçüncü zincirimin boşluğuna üç tane zincir, tekrar aynı şekilde trabzanlarımı çalışıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok çabuk ilerleyen çok şık bir model. İki renk olarak da gerçekten çok güzel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bakın tekrar trabzanlarıma geçiş yaptım. Her iki sırada <clears throat> pardon, her iki sırada aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Her sırada renk değiştiriyoruz. Her iki sırada bir aynı işlemi çalışıyoruz. Her iki renk arkadaşlar, bakın pembe rengi, krem rengi. Hangi renkle hangi işlemi yaptıysak o işlem devam ediyor. Bakın hemen bu diğer rengime geçiş yaptım. üç tane zincir çektim. Hemen trabzanlarımı yapıyorum. Bakın bu kez ipimiz arka yüzünde çalıştığımız için hemen göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bu kez arkadaşlar demin ön yüzünden çalıştım. Şimdi bakın tığımı buradan geçiriyorum. Bu alt sıradaki şu zincire geçiş yapıyorum ve bir sık iğne. Bu kez de bu, bu taraftan beş, altı. Umarım doğru, doğru anlatabildim arkadaşlar.
üç, dört, beş. Evet. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım doğru anlatabildim. İnşallah sizler de çalışırsınız bu modeli. Gerçekten çok güzel, şahane bir örgü modeli. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Sizler de gördünüz. Şu şekilde tek çalışırsanız saç bandı da çok güzel olabilir arkadaşlar. Evet. Bitmiş, tamamlanmış hali de bu şekilde gerçekten çok şık. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Çok mutlu oluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Destekleriniz daim olsun diyorum arkadaşlar. Evet. Kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.